Merhaba dostlar, bu videoda size harika bir çalışma stratejimden bahsedeceğim. Bu şekilde çalışan herkes neredeyse iki üç kat daha fazla başarılı olacak. Şimdi gelelim bu çalışma stratejimi sizlere anlatmaya. Şu an ekranda görmüş olduğunuz TradingView'in yeniden oynat butonuna tıkladığınızda ortaya çıkan al-sat stratejisini inceleyeceğiz. Gelin bakalım bu stratejiyi ben nasıl kullanıyorum. Şu an ekranda ons altın grafiği ve Elliott dalga teorisini görüyorsunuz. Şimdi birazcık daha geçmişe gidelim ve yeniden oynat butonuna tıklayalım arkadaşlar. Şu an tıkladım, yaklaşık şurada bırakalım ve başlatalım. Şimdi başlattığımızda şuna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi, e, benim asıl amacım şunu sizlere göstermek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş dalgasının gelebileceğini buradan önceden çizimden dolayı biliyoruz. Şimdi buraya gelene kadar nasıl hareketler yapıyor, nasıl ivmeleniyor, tamamen onları göstermek veya nereden alırız, e, aldığımızı niye boz, erken bozarız veya aldığımızı niye fazla tutarız, tamamen onlarda pratik yapmanız için arkadaşlar bu çok önemli. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci dalga bittiği an alışa başlayacağım. Evet, sanırım bitti artık burada. beşinci dalga bitti. iki tane alış yaptım arkadaşlar. on dört. E, bu on dört demek aslında sıfır nokta on dört lot gibi düşünün arkadaşlar. Yani on dört x'lik bir alış yaptığımızı düşünün. Bir tane alışı genelde ben bu şekilde yapıyorum. Bir tane alışı yolun yarısında falan bozuyorum. Diğer alışı da en tepede bozmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha hızlandıralım. Şimdi burada yeni bir dalga hareketi bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani yeni birinci dalgayı bulmamız gerekiyor burada. İlk başta birinci, ikinci dalga oluşursa diğer dalgaları bulmak daha kolay arkadaşlar. Önemli olan tabii ki e, dipten güzel bir işlem yakalamak da güzel bir şey. E, üste çıktığında arkadaşlar, şuradaki bir iki oluştuğunda emin olun üç dört beş dalgaları da daha kolay bulunuyor arkadaşlar. Şimdi beşinci dalganın dibinden almıştık arkadaşlar. Şimdi bakın burada birinci dalga oluştu gibi. Şu an birinci dalgayı çizelim. Evet, bu bir. Bu ikinci dalgamız. Şimdi üç dört beş yapacak ama üç dört beşi nasıl yapacak? Hemen Fibo'yu açıyoruz böyle bu şekilde. Şunu da durduralım.
Evet, Fibo'yu çektik, şöyle şuraya getirdik. Şimdi üçüncü dalga ya bir altı yüz on sekizde, yani birinci dalganın bir altı yüz on sekize kadar gidebilirdi. iki altı yüz on sekize kadar da gidebilir. Şimdi e, buradan bakacağız. Ya burada birinci işlemi bozabilirim benim. Mesela şurada bir işlemim var. Şunu bozmak istiyorum bir tanesini. Evet, şu an yedi x'lik bir alışım daha duruyor. Şu an üçüncü dalga, şu an beş dalga tam bitmemiş. Yani bu yukarı potansiyeli hala var. İçini saydığımızda bakın iki altı yüz on sekize geldi arkadaşlar buradan. İçini de saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yaptı. Bir dalgası daha var sanırım. Çünkü A B C yapıyor. Düzeltmeler A B C'den oluşuyor. Evet. Güzel. Aslında burada bir tane daha ekleme yapabilirdik. Ama tabii ki birazcık yukarıda güvenemedim. Şimdi tam olarak beş dalga bitti arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş dalga bitti. Artık burada ne bekleyeceğiz? Bir A B C yapısı beklemeliyiz arkadaşlar. Tabii iki biraz uzun bir süreçte gerçekleşmiş. Yani normalde şöyle bir şey de beklerim. Yani şurada bitmesini beklerdim ikinin ama biraz daha uzatmış. Evet, satışımızı yaklaşık olarak şuralarda bir yerde kapatabilirim. Yani ya da dördüncü dalganın hizasına kadar gelebilir arkadaşlar genellikle. Buraya kadar gelebilir. Tabii bu ortalarda da bitebilir. Aynen bakın. Şimdi birinci dalga tabii ki bunu yakalamak biraz zordur arkadaşlar. Şimdi bildiğim için, yani daha önceden gördüğüm için alış yaptım. Yoksa biraz daha beklemek gerekebilir arkadaşlar. Şu an çünkü birinci dalgamız oluştu. Bakın birinci dalganın içi. Şimdi bunları silelim. Şöyle şu şekilde. Birinci dalgamızın içi oluştu. Şu an A B C yapıyor. A B C'sinin hangi aşamasında olduğuna bakıyoruz. A B C. Evet bakın arkadaşlar, A B C'sini bu şekilde tamamladı. A, B, C. Evet, A, B, C. Şimdi asıl önemli olay bizim üçüncü dalga nerede biter sorusu. Şimdi üçüncü dalganın içi de biliyorsunuz beş dalga. Üçüncü dalganın içi birinci dalganın birinci dalgaya eşit veya bir altı yüz on sekize kadar olabilir ya da altı yüz on sekizden dönebilir.
Bakıyoruz üçüncü dalga şuradan bitmiş. Yani üçüncü dalgayı bir altı yüz on sekize uzatmış kabul edebiliriz oraya giderse. Şimdi e, birinci dalgası oluştu. Üçüncü dalganın. Bizim yirmi birlik bir alışımız var. yirmi bir x'lik alışımız var. Şimdi buradan bakın birinci, ikinci, eğer bu buraya düşerse ikiyi buraya almalıyız. Şu an ikinci dalga burada bence oluştu. Şöyle bir hareket görmemiz mümkün burada. Evet, biraz hızlandıralım. Duralım. Ee, şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Sanırım şöyle bir şey yapacak ama şunu görüyorum. Çünkü üçüncü dalganın içinde de, şimdi önce birinci dalganın içine bakalım. Birinci dalganın boyunu aldığımızda bir altı yüz on sekiz, aynen yaklaşık buralarda bir kar realizasyonu, hatta ekstradan satış bile bence açılır. Şu an işlemsizim. E, karı aldık, bakın üç bin dolar kar oldu. E, biraz daha çıkarsa satış yapmayı planlarım. Çünkü burada bir iki bir altı yüz on sekize gelmesi gerekiyor. bir altı yüz on sekize gelirse bir kademe satış yapabilirim burada. E, bir de şunun üçüncü dalganın içi var arkadaşlar. O da yaklaşık olarak şöyle bir hareket yapabilir. Devam edelim. Aynen dört, beş, tamam üç bitti. Kapatıyorum şimdi. Tamam, şimdi satışı kapattım. Bir tane alış yaptım. İki tane yapmışız fazladan. Birini kapatalım. Beşinci dalgada bittikten sonra arkadaşlar burada şey başlayacak. E, dördüncü dalga. Evet, bitti. Bakın içi tamam. Bunun içini de silebiliriz artık. Şimdi satış yapmıştık arkadaşlar. Satışın e, biliyorsunuz dördüncü dalga A B C'den oluşacak. Aynen satışı kapattım şimdi. B dalgası gelirse tekrardan satmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi evet, B dalgasının gelmesini bekliyoruz. Gelecek mi? Birazcık daha kaldı. Şuralara falan bekliyorum. Gelirse satacağım.
Ve burada amaç hangi hareketleri yapacağını gösteriyor bize. Yani biz aşağı gideceğini biliyoruz şu an. Ama buradan aşağı gidene kadar neler çektiriyor, ee, nasıl sabredebiliriz arkadaşlar? Bize tamamen onu gösteriyor. Gerçekten muazzam bir olay yani bu şu an yapılan şey. Evet, bence artık alış zamanı. Satışı erken kapattık. Burada da ekstra satış açmadık. Şimdi A B C dediğim gibi bakın şöyle bir A B C gerçekleşti. B'yi biraz daha yukarıda bekliyordum ama önemli değil. A B C'si şu anlık tamam. bir, iki, üç, dört, sanki bir tane daha var. Aynen bir, iki, üç, dört, beş olduktan sonra beş dalga. Şimdi beşinci dalga başlıyor arkadaşlar. on dörtlük alışımız var arkadaşlar. Şuradan bir tane daha alalım. Çünkü e, büyük grafikteyiz artık. Stop noktamız şurası olmalı aslında. İkinci dalganın altı. Bir üstteki stop noktamız da şurası olabilir. Ama en garanti stop noktası şu ikinin altıdır arkadaşlar. Şimdi burada beşinci dalganın oluşmasını bekleyeceğiz. İşlemlerimizi kapatmak için. bir, iki, üç, dört, beş sonra düşmüş tekrardan. Evet, bir durduralım. Şimdi bir, üç, beş arasında bir üçüncü dalga uzunsa bu birinci dalga boyu kadar gitme ihtimali var. Yok değil. Ya da altı yüz on sekizinden de dönebilir. O iki arasında, yani buradan veya şuradan bir yerden dönme ihtimali yüksektir arkadaşlar. O da şuraya denk geliyordu. bin dokuz yüz doksan altı bölgesi. Yani yavaştan artık satabiliriz. Yavaştan ilk kademe karımı aldım. İki tane daha kar var. Şuraya gelince artık tamamen karlarımı alacağım. Ve beşinci dal-, beş dalga oluşmuş mu? Ona bakacağız arkadaşlar burada. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. Durduralım. Tabii birazcık kolay oluyor. Çünkü önceden görüyoruz bunları. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Ben şunu şu şekilde saydım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, sanki bir tane daha var. Şöyle bir hareket bekleyebilirim arkadaşlar. Bir ilerletelim bakalım. Evet, dört tamamlansın. dört biraz daha, bir tık daha gelebilir.
Aynen, şu an işlemsizim. Bir tık daha beşinci dalgada geldikten sonra satış işlemi tekrardan açacağım. Aynen beşinci dalga geldi arkadaşlar. Bakın şu içini bu şekilde saymıştım. beşinci dalgası geldi. Evet, on dörtlük bir satış yaptım arkadaşlar. Şu an iki yüz elli dolar kâra geçti. Şimdi artık, e, A B C dalgasının gelmesini bekliyoruz. A dalgası, A B C dalgası, yani toplamda, e, şuradaki dördün hizasına kadar gelme ihtimali var arkadaşlar. Bakın dört burada görünmüyor şu an ama dördüncü dalgamız burada. Ve şu an devam ediyor. Satış devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bunu ilk karı alalım. Evet, karı aldık. Bir tane de alış yaptım arkadaşlar. Niye? Çünkü bu direkt soluksuz indi ve A B C A'nın içini yaptı arkadaşlar şu an. Bakın A dalgasının içini yaptı. İçini A, e, A ve C eşit olarak yaptı arkadaşlar. A dalgasının içi A B C'den oluştu. Şimdi burada şu hareketi beklerim. B'nin içinde bakın şöyle bir A B C beklerim arkadaşlar. E, bu alış işlemini de küçük bir alış işlemi bu. Çünkü biraz riskli bir alış işlemi. E, A'nın hedefi geldiği anda ben bunu kapatırım arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş civarı bu alış işlemini kapatırım arkadaşlar. Evet, biraz zorluyor. Bir tık daha yukarı giderse kapattım. Aynen. Şu an işlemsizim arkadaşlar. A, B, C. Çünkü buradan yukarı gitme ihtimali de var arkadaşlar. Ee, şey tamamlanmış olabilir ama A, B, C. Pardon, biraz daha uzun büyük grafiğe baktığımda bakın şöyle bir A, B. Aslında şunu ben şu şekilde beklerdim. Yani buradaki B'yi şurada beklerdim. Burası satış yeriymiş. Mantıklı. Şimdi bunu önceden gördüğümüz için böyle yaptık arkadaşlar. Bakın normali bu şekilde, yani A B C'si bu şekilde olabilir. Yani bu B'yi de şuraya alırız. C'den bir düşüş daha bekleriz arkadaşlar. Ama ne yaptı? Burada uzattı arkadaşlar. Bakın. A'sı burada. Evet, B'si burada.
C'si de burada oluyor arkadaşlar. B'nin içindeki dalgalardan bahsediyorum. Bunu ne yapalım? Maviyle işaretleyelim, daha ayrıntılı olsun. Evet, şimdi işlemsiziz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz B dalgasının içi tamamlandığında satış yapacağım. E, çünkü artık A B C, A B C ve bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Şimdi buradan satış yaptım ve C dalgasının gidebileceği ilk durak noktası şurasıdır arkadaşlar. Yani A dalgasının altı yüz on sekiz bölgesine denk geliyor. Ve şimdi o en az burada kapanır ve bundan en fazla da bir altı yüz on sekize kadar gelebilir arkadaşlar. Çok nadirdir iki altı yüz on sekiz bölgesine gelme ihtimali arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ilk kapatacağımız yer altı yüz on sekiz bölgesidir arkadaşlar. Ondan sonra eğer yeni bir trend başlatırsa arkadaşlar, işte asıl olay buradadır. Hani bazen diyorum ya, bakın buraya gelip karar verecek. İşte oralar bu noktalar arkadaşlar. Evet, altı yüz on sekiz geldiği zaman satış işlemlerinden çoğundan kar alacağız ya da hepsini kapatacağız arkadaşlar. Evet, biraz erken kapattım. Ee, evet geldi. Şu an geldi. altı yüz on sekiz geldi arkadaşlar. altı yüz on sekiz geldi. Şimdi şu an üçüncü bir dalga başlatıp başlatmayacağını, yeni bir hareket yapıp yapmayacağını bunu hiç kimse bilemez arkadaşlar. Bunu bilmemiz için ilk başta şurada birinci dalga oluşması gerekiyor. Bakın bir dalga oluştu şu an. Anlaşıldı mı yani? Bunu bilmemiz e, çok zor ve gerçekten hissiyat gerekiyor bunun için. Evet, şimdi birinci dalganın içi tamamlandı. İki tamamlanıyor ve üçüncü dalgamız, bakın üçüncü dalgamız buradan başlıyor. Üçüncü dalgamız buradan başlıyor. Burada dalga yapısı birazcık e, geniş bir şekilde yapmış arkadaşlar. Çok saçma bir dalga yapısı oldu. Ama emin olun sistemi değiştiriyorlar arkadaşlar. Sistemi aşırı zor hale getiriyorlar. Fakat sistemi gerçekten takip edebilen için yine her şey kolay. Onu da söyleyeyim. Evet, üçüncü dalga oluştu. Şimdi ben bir tane satış açtım buradan. Ee, şimdi asıl bunu şey şu şekilde beklerim arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Normalde şöyle bir hareket beklerim. Sonra aşağı beklerim. Ama şu an yaptığı hareket, bakın üçüncü dalganın içini yapıyor aslında.
Yani dördüncü dalgayı nerede beklerim? Şuralarda bir yerde beklerim aslında. Açık konuşayım. Yani bu altı yüz on sekiz civarından e, bir alış yaparım ben. Bakın satışı altı yüz on sekiz civarından kapatıp buradan alış yaparım. Normal şartlar altında. Bakın geliyor. Biraz ilerletelim. Aynen. E, alış yapmadım. Şu an işlemsizim. Satışın karını aldım. altı yüz on sekiz gelirse alış yapacağım. Evet. Devam. Biraz hızlandıralım. Evet, şimdi alış yaptım arkadaşlar. Ve bu alışın normalde dördüncü dalgayı şurada bitip beş başlatacağını düşünürüm. Ama dördüncü dalga, e, şuraya kadar geliyor. Eleştiriye açıktır Elliott dalga teorisi. Herkes, e, farklı çizim yapabilir. Herkesin çizimi kendine arkadaşlar. Evet, beşinci dalgayı bir tane daha alış yaptım bu arada. Şimdi benim stop noktası şurası arkadaşlar. Bakın ikinci dalganın dibini geçmedikçe alışa devam arkadaşlar. Çünkü biz buralardan ne yaptık? Kazandık. Yani burada, e, hakkımız var arkadaşlar. Buradan almaya, beklemeye hakkımız var arkadaşlar. Bakın şimdi dördüncü dalga çok zorladı. Aşırı zorladı bu arada. Son alışımızı yaptık. Evet, dördüncü dalga burada bitmiş olabilir arkadaşlar. Nasıl bir dalga yapısı yaptı diye sorarsanız, bakın şurada A, B, bir, iki, üç, dört, beş dalga yaptı. A, B, C'si bu şekilde arkadaşlar. Bunu da ne yapalım? Kırmızı işaretle işaretleyelim. Şimdi alışımızı nerede kapatacağız? Çok güzel bir soru. Şimdi durduralım. Şimdi burada eğer gerçekten, e, üçüncü dalgayı uzun kabul ettiyse, yani burada şu an beş, e, bariz uzun. beş bariz uzun. Birinci dalgayla üçüncü dalgayı eşit kabul etmiş, beşi uzun yapmış arkadaşlar. Fakat üçüncü dalgayı uzun kabul etseydi ilk kar alacağım nokta arkadaşlar birinci dalganın hizası olurdu. Yani neresi olurdu? Bakın altı yüz on sekiz bölgesi önemli bir kar noktasıydı. Şurası olurdu arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir bölgesi benim kar realizasyonu yapacağım yerdir. Ama burada satar mıyım? İnanın haftalık grafikte eğer satış görüyorsam buradan satmaya başlarım. Ama haftalık grafikte eğer satış görmüyorsam burada işlemsiz izlerim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, geldi.
Kar aldık arkadaşlar. Pardon, daha kar almamışız. Tamam, hepsini kapattım şu an. İşlemsizim arkadaşlar. Bakın buradan satışlar geldi. Satışlar geldi. Asıl kar alacağımız nokta, evet, çok fena hareketler yapıyor. Bakın arkadaşlar, burada hangi hareketi yaparsa e, razı olmamız gerekiyor. Çünkü e, beşinci dalga burada ilk dalga hareketi bitti. Şimdi A B C'yi sert yapıyor ve sonrasında e, buradan sanırım yukarı gidecek. Yeni bir dalga hareketi başlatıyor şu an arkadaşlar. bir, iki, üç A B C yapıyor. E, böyle bir hareket yapacak muhtemelen. Ve beşinci dalgayı burada tamamladıktan sonra bu kez siyah ana dört dalgamıza gelecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde aynen bu şekilde tamamlandı. altı bin dolar aldık. Tabii ki sanal olarak bu dalgaları takip ederek. Arkadaşlar şimdi biraz daha hızlandırmak istiyorum. E, görün diye sessiz bir şekilde hızlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, A B C'si yapıyor şu an. Devam ediyoruz. A B C'sini bir tane daha A B C yaptı. Evet, burada işin tuhaf tarafı iki tane A B C yaptı. Yapabiliyor yani, bunda sıkıntı yok. Biraz şu taraftan gösterelim. Bakın C dalgası altı yüz on sekiz burada normalde bitmiş ilk başta. Sonra bunu e, beşli yapıya benzetti. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş olması lazım. Evet, durduralım. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar bu şekilde yaptı beşinci dalgayı. Yani C dalgası beşli dalgadan oluşur. beş dalgası da bu şekilde yaptı. Evet, hızlandıralım. Birinci dalga gelmiş arkadaşlar. Evet, üçüncü dalga burada çok sert bir şekilde geliyor. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü dalganın içi tamamlandı. Dördüncü dalga çok sert. Bakın gittikçe dalgaları nasıl bozdular. Ee, yine çalışıyor ama çok sert bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ve bunu da son olarak Twitter'dan paylaşmıştım zaten beşinci dalgadayız diye. beşinci dalganın gidebileceği minimum ve maksimum seviyelerini size söylemiştim.
Evet, beşinci dalgada geldi. Şimdi A dalgasını yaptığını düşünüyoruz. Şimdi A B C yaptı. Burada aslında e, burada kar almak gerekiyor ilk başta. Ama sonra, sonra bakın şu dalgayla farklı bir e, teknik deniyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş aslında bu A, B, C olabileceğini düşünebiliriz. Bu şekilde. Evet, işlem yapmadık ama altı bin dört yüz dolar kar almışız arkadaşlar. E, bu işlem yapmadığımız şekilde. Evet, şu anki düşüncem de bu. Yani bir, iki, üç, dört, beşinci dalga gelebilir arkadaşlar. beşinci dalgası e, iki bin beş civarına kadar da gelip burada iki bin beşte de bitebilir. bin dokuz yüz doksan altıda da bitebilir arkadaşlar. Eğer e, tahminim doğruysa, yani bu A B C yapacaksa bakın ilk başta bu A diyeceğiz. Şuna yukarı B diyeceğiz. Şunun dalgasını gösterelim. Ve aşağı doğru beşinci dalgada C diyeceğiz arkadaşlar. Bu dalgalar bittikten sonra tekrar Twitter'dan yayın yapacağım arkadaşlar. Şimdilik e, bendeki durum bu şekilde. Bu arada güncel bir bilgi de vermiş olduk. Herkese iyi çalışmalar. Bu şekilde çalışın. Gerçek anlamda iki kat, üç kat daha başarılı olacağınıza emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.